M beş YouTube kanalından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Sayın Ardan Zentürk'le birlikte dünyanın ve Türkiye'nin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Sayın Zentürk, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi bir yayın diliyorum e, Balcı Aydoğdu.
Ben de teşekkür ederim. Rusya ve Ukrayna ile başlayacağım. Genelde yaptığım gibi Rusya-Ukrayna savaşında son durumu soracağım. Ukrayna ordusunun Bahmut yönünde bin beş yüz metreye kadar ilerleme kaydettiği duyuruldu. E, Rus mevzileri de ele geçirildi. Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine İstanbul'a geldi ve bir görüşme gerçekleştirdiler.
Hı hı. Evet.
E, bütün bu son durumları sizin değerlendirmenizle dinleyebilir miyiz?
Erdoğan-Zelenski görüşmesini bir sonraya bırakarak konuşacağım.
Tamam.
Ee, öncelikle e, Ukrayna Savaşı'ndaki ana gelişme son üç haftada Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin başlatmış olduğu karşı taarruzun tahmin edilenden yavaş ilerlemesinden kaynaklandı. Niçin? Çünkü Zelenski bunu daha önce yaptığı bir açıklamada da ifade etti. E, taarruz için gerekli olan zırhlı araçların, topçu bataryalarının ve hatta hava gücünün verilmedi gerçi, e, verilmekte yavaş davranılması Rusya'ya yaklaşık sekiz ay kazandırınca Rus ordusunun e, işgal etmiş olduğu topraklarda çok güçlü savunma mevzileri oluşturmuş olduğu fark edildi. Ve milyonlarca, on binlerce, yüz binlerce mayından oluşan dev mayın tarlaları oluşturdu Rusya. Düşünsenize son dört ayda Ukrayna ordusunun sadece kendi harekat bölgelerinde temizlediği mayının sayısı doksan yedi bin yüz seksen üç. Sadece bir haftada temizlenen mayın sayısı bin yedi yüz on sekiz. Yani e, Ruslar e, işgal etmiş oldukları topraklarda derin bir savunma mevzi hazırlamışlar. Ve o yüzden e, Zaporijya'nın güneyinde Ukrayna ordusunun başlattığı harekat, evet taktik ilerlemeler gösteriyor. Evet bazı ilerlemeler yaşanıyor. Hatta Dinyeper'in öte yakasına geçip bir köprü başı tutacak kadar da önemli bir e, gösteriler de yapıyorlar ama e, sonuç itibariyle Ukrayna Rusya gibi bir ülke değil. İnsan kaynağı zayıf bir ülke. Yani Ukrayna Rusya kadar kolay askerini ölüme süremiyor.
Rusya mesela çok kolay cezaevlerinden sözleşmeli personel yapıyor. Adam zaten öldü ölüyor. Yani yirmi beş yıl hapse mahkum olmuş. Onu getiriyor, savaşa sürüyor ve e, mayın eşeği gibi ileri sürüyor ve ölümüne de göz yumuyor. Yani ama Ukrayna öyle olmadığı için mayınlı tarlaların temizlenmesi ve özellikle Rus topçusunun yoğun ateşi altında e, kendi askerini çok fazla öne süremiyor. Açıkça konuşmak lazım. Şimdi Batı da bunu gördü. Ee, Mark Milley, Amerikan Genelkurmay Başkanı, geçtiğimiz Aralık ayında söylemişti. Öyle bir taarruzla siz Rusları bulundukları yerden söküp atamazsınız. Bu çok kanlı ve çok uzun bir savaş anlamına gelmektedir diye esasında Amerikan Genelkurmay Başkanı da uyarmıştı. Şimdi ne yaşanıyor? Şimdi şu yaşanıyor. Bir, Amerika bugüne kadar Ukrayna'ya bir gün Rus toprağına karşı kullanılır endişesiyle vermediği uzun menzilli çok namlulu füze sistemlerini veriyor. Bu füze sistemleri yaklaşık yüz elli plus, yani yüz elli artı, hatta iki yüz, iki yüz, üç yüz kilometre menzile kadar varanları var. Bununla özellikle cephenin güneyinde ve Kırım Yarımadası'ndaki Rus askeri varlığını baskılamak istiyorlar. Yani e, Ukrayna ordusu herhangi bir harekat yapmadan sadece bu füze sistemleriyle e, Kırım Yarımadası'ndaki yerleşik e, Rus Karadeniz donanması dahil bütün askeri varlığı e, felç edebilir. Bunu veriyorlar. İki, e, ilk defa dün açıklandı. Zaten bu konuda çok da yorumlar geliyor. Misket bombası veriyor Amerika Birleşik Devletleri. Esasında Amerika Birleşik Devletleri'nin stoklarında çok sayıda misket bombası var. Nedir misket bombası? Bu bir topçu bataryası, topçu mermisi. Ucunda, içinde e, o binlerce misket var. Yani küçük patlayıcı var. Bu patladığı an çok geniş bir alana e, balca e, bu misketler saçılıyor. Bunlar patlayıcı. Her biri de birer patlayıcı, şu büyüklükte patlayıcılar. Bu e, e, silahları yaklaşık yüz kadar devlet yasakladı. Yani kullanmıyorlar. Niye? Çünkü Afganistan'da da gördük, Irak'ta da gördük. Bu silahların kullanıldığı alanlarda o misketlerin ortalama yüzde otuz beş kırkı kalıyor. Patlamamış oluyor. Ve e, oradan geçen bir çocuk üstüne bastığı an bacağı gidiyor.
Bir çiftçi tarlasını sürerken kolu gidiyor. Yani veya kendi ölüyor. Ee, yani bu tür silahların kullanıldıktan sonraki safhatı çok kötü insan hakları açısından. Fakat görüyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri taarruzun hızlanması için bir risk aldı ve bu silahları dün itibariyle vereceğini açıkladı. Ee, ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı e, Bakan Yardımcısı, siyasi işlerden sorumlu Colin Kahl dedi ki, evet, çok zor bir karar. Biz de büyük endişe taşıyoruz bu silahları vermekten ama bu silahların e, verilmesinden daha büyük tehlike Rusya'nın savaşı kazanmasıdır. Rusya savaşı kazanırsa bu silahları vermişiz, vermemişiz, kimsenin umurunda olmayacak dedi. Bu yönüyle baktığınız iş, e, savaş şu anda bana göre on beş Temmuz'dan sonra, yani Vilnius'taki on bir on iki e, Temmuz e, zirvesinden sonra çok kanlı ve çok büyük bir boyuta varacak e, ve Ukrayna taarruzunu esas orada yaşayacağız.
Hı hı.
Şimdi yüksek müsaadenle Erdoğan Zelenski'ye gelelim. Erdoğan Zelenski'nin başlığa çıkan lafı Erdoğan'ın e, Ukrayna NATO üyeliğini hak ediyor cümlesi oldu. Bu gerçekten Kremlin'de büyük bir olasılıkla soğuk duş yaratmıştır. Çünkü bu savaş niye başladı? Bu savaş e, Ukrayna NATO üyesi olmasın diye başladı. Yani e, Putin bu savaşa karar verirken birinci derecedeki hedefi ve belki de tek hedefi Ukrayna'nın NATO üyeliğini önlemekti. Fakat şimdi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı çıktı, ne dedi? Ukrayna NATO üyeliğini hak ediyor dedi ve net bir destek sağladı. Bu Türkiye-Rusya ilişkilerine yakın bir gelecekte bir soru işareti taşır. Ee, ve Ruslar bu işten e, şey yapamayabilirler. E, ayrıca e, Türkiye doğru bir kararla e, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığına ne kadar büyük bir saygısı olduğunu açıkladı. Ve yine Rusya'nın zayıf noktalarından biri Kırım Türkleri. Biz Kırım Türk'ü deriz Tatar kardeşlerimize. Genelde o bölgede, yani Ukrayna'da Tatar olarak adlandırılırlar. Esasında Tatar kökenlidirler. Yani e, Kırım Türklerinin Türkiye açısından ne kadar hassas bir konu olduğunu da vurguladı Erdoğan. Bu da tabii Kremlin'e bir mesajdı. Bu yönüyle baktığınız zaman ben Zelenski-Erdoğan görüşmesinden ortaya çıkan tabloyu hem Ukrayna açısından hem de Türkiye'nin Batı dünyası ve NATO bünyesindeki üyeliği açısından olumlu buluyorum. Balca.
E, NATO ile devam etmek istiyorum. Litvanya'da on bir on iki Temmuz'da düzenlenecek NATO zirvesi öncesinde e, Türkiye ve İsveç <clears throat> bir araya geldi. Brüksel'deki toplantıda neler konuşuldu? Öte yandan İsveç polisinin yirmi sekiz Haziran'da Stockholm kentindeki bir caminin yakınlarında Kur'an yakma eylemine izin vermesi Türkiye'nin itirazlarının daha da artmasına neden olmuştu. Sizce Türkiye İsveç'e yeşil ışık yakar mı? Yakarsa ne şartlarda yakar?
Şu anda e, pazartesiye kadar çok büyük bir değişiklik yok olmaz ise e, Türkiye yeşil ışığı yakmamayı tercih ediyor gözüküyor. Çünkü Perşembe günü İsveçli mevkidaşıyla Hakan Fidan, Türk Dışişleri Bakanı, Brüksel'de de görüştü. Her ne kadar e, Sosyal Demokrat eski hükümeti oranla Merkez Sağ İsveç hükümeti bu konuda Türkiye'yi daha tatmin edici bir kimlik taşıyan adımlar atıyor olsa da e, şu anda Türkiye hala da İsveç'in e, bu durumundan e, pek memnun değil gözüküyor. Kur'an yakma olayıyla Türkiye-İsveç ilişkilerini çok fazla iç içe sokmamak gerektiğine inananlar grubundanım. Çünkü o palyatif bir konu. Yani bizim İsveç'te iki konuda çok ciddi sorunumuz var. Kur'an yakmayı öne çıkardığımız sürece esas olan sorunları kaybetme e, sorunumuz çıkar ortaya. O da nedir? Bir, P K K ile geçmişten bu yana yaşanılan bir ilişkileri var. İki, FETÖ kaçaklarını orada koruyorlar ve hatta yayınlar yapmalarına izin veriyorlar. Bizim için esas konu bu ikisi olmalı. Ee, Kur'an yakma bir Müslüman nüfuslu toplum olarak hepimizi yaralar. Bütün Müslüman coğrafya ayağa kalktı özellikle son e, eylemden sonra ama bu İsveç'in NATO üyeliğiyle veya Türkiye ile olan doğrudan ikili ilişkisiyle bağlantılı bir konu olmamalıdır. Bizim böyle bir ayrımı yapmamız gerekiyor. Ama diğer konuda sonuna kadar haklıyız ve özellikle P K K kadar FETÖ unsurlarına gösterilmekte olan koruyucu ve kollayıcı çalışmaların da hedefe oturtulması e, gerekmektedir. Fakat Jens Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri, biliyorsun bir yıl daha uzatıldı. E, iki bin yirmi dört Ekim ayına kadar e, devam edecek görevini. O bir açıklama yaptı, biraz kafamı karıştırdı o açıklama. Yani dedi ki zirveden hemen önce pazartesi günü ben Erdoğan'la İsveç Başbakanı Kristersson'u bir araya getirmeye çalışıyorum. Belki o bir araya gelmelerinden sonra e, bir e, gelişme, yani hepimizi mutlu edecek bir gelişme sağlanabilir gibi bir laf etti. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dış, dış politikadaki tutumunu artık hepimiz biliyoruz. Liderler ilişkisine önem veren bir karakter. Yani e, Amerika ile iyi ilişkiyi tutturmak istiyorsa Joe Biden'la iyi ilişki içinde olmayı e, düşünüyor e, diye bakarız, bakıyor. E, belki de İsveç Başbakanı ile yapacağı görüşmeden bir takım garantiler alabilir diye düşünüyor olabilir. O yüzden e, biz bu söyleşiyi sekiz Haziran, şey sekiz Temmuz günü yapıyoruz. Biraz pazartesiyi, yani on Temmuz'u beklemekte yarar var.
Peki <clears throat> Hakan Fidan'ın da bir açıklaması vardı. Filistin'e geçelim. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, herkesin bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına uygun şekilde başkenti Doğu Kudüs olan İsrail'e yan yana varlığını sürdüren egemen ve bağımsız Filistin devletini desteklemesi gerekiyor. Orta Doğu'da barışın tek geçerli formülü budur diye bir açıklaması oldu. Biraz da bu konuyu konuşalım mı?
Çok doğru bir açıklama ve Türkiye'nin e, her ne kadar İsrail'le ikili ilişkilerini geliştirme yönünde adımlar atmaya çalışsa da ve bu adımlar vasıtasıyla belki de küresel finans sisteminde bir rahatlama arayışında olsa da e, geleneksel Türk diplomasisi ve Türk dış politikasından savrulmadığımız anlamına gelen bir açıklama. Benim kaygılarım vardı bu konuda. Yani Türkiye'nin çok hızlı hareketleri oluyor bazen, e, çok iddialı olduğu konularda ama Hakan Fidan milli politikayı sergiledi. Doğrudur. Ee, İsrail bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına çekilmeyi asla kabul etmeyen bir devlet. Batı Şeria'da yürütmekte olduğu işgalin ötesinde ilhakçı, yani o bölgeleri kendi sınırlarının içine almayı hedefleyen politikalar ürettiğini görüyoruz. Anladığım kadarıyla Fidan'ın o açıklaması sadece bugüne dönük bir açıklama değil. Yarın bir gün İsrail çıkıp diyebilir ki iki devletli falan formül ortadan kalktı. Onu biz tarihin çöp tenekesine attık. Tek devletli formüle gidiyorum ve e, özerk bir Filistin yönetimi bünyesinde bütün bu toprakları İsrail yapıyorum diyebilir. Dediği an Türkiye'nin ne yapacağını şimdiden görüyoruz. Onu kabul etmeyecek. Yani e, tek devletli çözümü e, Türkiye kabul etmeyecek. Benim gördüğüm kadarıyla Avrupa'da da ve Amerika'da da esasında iki devletli çözümden geriye adım atılmıyor. E, bu yönüyle baktığınızda Türkiye yalnız değil bu konuda. E, ve Suudi Arabistan özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra Abraham Anlaşması'nı imzalaması bekliyorlardı e, İsrailliler. Ama son gelişmeler, özellikle Cenin ve mülteci kamplarındaki kanlı olaylardan sonra sanıyorum Suudi Arabistan'da Türkiye gibi temkinli bir noktaya geri çekilmiş vaziyette. Ee, İsrail bu konuda sıkışıyor.
Sürdürülebilir bir kampanyası değil bu. Yani e, işgal topraklarında e, bu tür bir e, yaklaşım, e, sürekli baskı, sürekli terörist kovalıyorum demek e, bu konumuzun dışında. Yani işgal edilmiş bir toprakta e, acaba terörist mi vardır yoksa direniş unsurları mı vardır? Yani insanlara biraz da aptal muamelesi yapmamak lazım. Terörizmin mahiyeti başka bir şeydir ama işgal edilmiş bir toprakta e, işgalciye karşı meşru savunma hakkını kullanmak başka bir şeydir. O zaman e, işte Rusların durumuna düşersiniz. Rus ne diyor? E, benimle savaşan Ukraynalılar Nazi diyor. Neresi Nazi? Öyle bir Nazi falan yok. Seninle savaşan Ukraynalılar kendi topraklarını kurtarmak için savaşıyorlar. Ama her işgalcinin böyle bir e, zarfa da ihtiyacı oluyor Balca.
Bir başka konu Libya. Basında pek yerini bulmadı ama siz kendi kanalınızda özellikle değiniyorsunuz ki değinilmesi gereken bir başka konu.
Evet. Ben onu hiç bırakmıyorum. <laughs> Evet.
Evet, e, Libya'da neler oluyor? Hafter'in Trablus'a saldırı ihtimali nedir? Şu andaki son durumlar nedir? Bir de onu değerlendirebilir miyiz kısaca?
Hafter el yükseltmeye çalışıyor. Çok zor durumda Wagner meselesinden dolayı. Çünkü e, Rusya'daki Wagner'in kontrol altına alınması iyi kötü ve e, Evgeni Prigojin'e dönük kampanyalar falan. E, biliyorsun Hafter'in ordusunun yarısından fazlası Wagner. Yani e, adamın ulusal, ne diyor kendine? Libya Ulusal Ordusu diyor ama Libyalı yok orduda.
Evet.
Hafter'in yok. Yani çünkü şöyle iki tür e, milis var e, Hafter'de. Bir, doğrudan Rus askerleri var Wagner şirketinin gönderdiği. Bir de Wagner şirketinin Sudan, Suriye ve Yemen gibi yerlerdeki savaşçılardan devşirdiği Arap milisler var. Onlar da Libyalı değil. Onlar da Wagner'den maaş alıyor. Rus diyelim ki üç bin dolar alıyorsa bunlar beş yüz dolar alıyorlar veya yedi yüz dolar alıyorlar. Ama sonuç itibariyle Halife Hafter'in öyle Libyalılardan oluşmuş bir ordusu yok. En son Ocak iki bin yirmi üçte C I A Başkanı William Burns Trab- Bingazi'ye kadar gitti ve Hafter'e dedi ki bunlardan kurtulacaksın.
Bunları biz burada istemiyoruz. Yakında Amerika olarak geliriz, bunların canına biz okuruz dedi. Şimdi tabii böyle bir durumda e, Halife Hafter, bir de Sudan'da iç savaş çıkınca orada da biliyorsun e, yakın yol arkadaşı Muhammed Hamdan Dagalo ve Wagner milisleri e, Sudan ordusuna karşı savaşıyor. Böyle bir sıkışık durumu var. Petrol gelirlerine sahip olmaya çalışıyor. Çünkü petrol limanları ve petrolün çıktığı alanlar kendi kontrolünde, kağıt üstünde.
Hı hı.
Fakat gelir Amerika Birleşik Devletleri'nin emriyle Trablus'taki Merkez Bankası'na yatıyor. <laughs> Yani <laughs> o da diyor ki bana paramı verin. Onlar da diyorlar ki ne parası? Bu Merkez Bankası'na yatan Libya'nın parası. Başka kimseye veremeyiz. E, bu tabii e, yeni bir çatışma doğurur mu? Doğurur. E, çünkü Hafter sıkıştıkça sıkışıyor. Bir yanda Sudan'a yetişmesi lazım. Bir yandan kendisini ayakta tutması lazım. Bir yandan Rusya'ya bakıyor, büyük bir karmaşa. Ben ve oğullarım acaba gidiyor muyuz, yok oluyor muyuz diye derin bir sancı yaşıyor olabilir. O yüzden e, ben e, Libya'da önümüzdeki haftalarda tahminlerin ötesinde sert bazı e, manevralar bekliyorum.
Yunanistan'la devam edeceğim. Yunanistan Dışişleri Bakanı olumlu havadan yararlanmak istediğini, deniz sınırları konusunda yaşanan anlaşmazlığı çözmek için Türkiye ile müzakerelere başlamaya hazır olduğunu söyledi. Öte yandan Yunanistan'ın başkenti Atina yakınlarında bulunan ve Türkiye'nin terör yuvası olarak gördüğü Lavyon kampının boşaltıldığı duyuruldu. Peki Yunanistan neden böyle bir adım attı? İyi niyet mi, oyalama mı?
Lavyon kampı zaten artık işlevini bitirdi. E, Lavyon kampı doksanlı yıllarda çok önemliydi. iki binli yıllarda da önemliydi ama Türkiye'nin e, P K K terörüyle ve D H K P C ile olan mücadelesinde geldiği bugünkü aşama zaten o kampın işlevsizleşmesine neden olmuştu. Yani bir iyi niyet görmemek lazım. O e, Yunan istihbaratının artık biz bu yoldan devam edemiyoruz ne yazık ki, Türkiye'yi hırpalayamıyoruz. Çünkü Türkler bu savaşı kazandı raporu üzerine alınmış bir karardır diye düşünüyorum. Eğer sorunda sözünü ettiğim Doğu Akdeniz'deki e, sınırların belirlenmesi ise bunun Yunanistan'la bir alakası olduğunu sanmıyorum. Çünkü Türkiye Doğu Akdeniz'de Libya ile çok doğru bir anlaşma yaptı ve Doğu Akdeniz'de kendi sınırlarını Libya ile beraber belirledi. Fakat şöyle bir şımarıklığa yavaş yavaş yöneldiklerinin farkındayım. Ankara'yı da uyarıyorum, buradan da uyarıyorum. Yani bu Yunanlılarla yapılacak görüşmelerden, müzakerelerden hiçbir şey çıkmaz. Çünkü onlar e, Görüşme deyince, müzakere deyince sadece ve sadece kendi görüşlerinin kabul edildiği bir müzakere masasını hep düşünürler. Arkalarına Amerika'yı almışlar, Avrupa Birliği'ni almışlar. Hayatlarında hiç görmedikleri kadar geniş bir destek görüyorlar batılı güçlerden ve bundan faydalanarak Türkiye'yi ekonomisi zayıf bir noktada buldukları için mümkün mertebe köşeye sıkıştırıyorlar. Benim Hakan Fidan'a buradan çağrım, Yunanlılarla görüşmek için uygun bir zaman değil. Uygun bir zaman değil. Yani başka bir zaman. Yani şu ekonomiyi biraz toparlayalım. Yani toparlayabiliyorsak, e, kendi bahçemizi biraz düzenleyelim.
Evet.
Hani müdanamızın olmadığı bir aşamada bunlarla masaya oturalım. Çünkü bunlar e, gelecekler, olur olmadık şeyler isteyecekler bizden. Olur olmadık şeyler.
Evet.
Bir defa e, belirli bölgelerde karasularını on iki mile falan çıkarmayı düşünüyorlar Girit'te falan. Bunu asla Türkiye kabul edemez. Parçalı bir karasularını on iki mile çıkarma politikasını Türkiye asla onaylayamaz. İhanettir Türkiye'nin geleceğine karşı. Çünkü bunlar diyecekler ki efendim Ege ile alakası yok veya Adalar Denizi ile. Biz bunu Adriyatik'te yaptık. Sen bir defa başlarsan sonuna kadar gidersin. Senin meşru hakkın değil bu dememiz lazım. Çok riskli bir sürece giriyoruz Yunanistan'la. Eğer hükümet boyun eğerse tarihçilerin önünde çok zor durumda kalır. Onu söyleyeyim. Yani Erdoğan bu işin altından kalkamaz eğer bir taviz verirse.
İran ve Şangay üyeliği hakkında devam etmek istiyorum. İran'da artık e, Şangay üyesi e, ve gözlemci ülke statüsündeydi. Tam üyeliğe kabul edildi. Şangay'ın e, genişlemesi A B D'ye bir mesaj mı? Türkiye'de üye olabilir mi? Olur mu? Bunu bir e, değerlendirmek istiyorum sizinle.
Erdoğan zaman zaman Şangaycılara bunu söyler, yani bize de kapıları açın biz de gelelim diye. Fakat onların niyeti var mı sanmıyorum. Çünkü aralarına bir NATO üyesini almayı pek uygun görmüyor olabilirler. Şangay bir Avrasya İşbirliği e, örgütü. Yani Rusya ve Çin'in patronajında yapılmış bir örgüt. Fakat tabii Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda sürekli kan kaybetmesi ve e, irtifa kaybetmesi e, örgütün e, giderek bir Çin örgütü düzeyine doğru e, çıkmasına neden oluyor. İran'ın e, tam üyeliği bir sürpriz değil, açık konuşalım. Çünkü İran hem Çin'le hem de Rusya'yla çok güçlü bağları olan bir devlet.
Rusya'ya biliyorsun e, Ukrayna Savaşı'nda açıkça silah veren tek devlet. Ama Çin'le de yirmi beş yıllık dört yüz milyar dolarlık bir ekonomik anlaşma paketi imzalamış bir devlet. O yüzden o onun oraya girmesi çok da böyle hani bir jeopolitik atak veya bir jeopolitik kırılma olarak görülemez. Nitekim Putin daha sonra devam etmiş, demiş ki Belarus'u da alalım. Büyük bir olasılıkla Belarus'ta olur. Yani ben esasında Türkiye'nin e, geçen iki bin yirmi iki Özbekistan Semerkant buluşmasıydı. Şangay İşbirliği e, bünyesinde çok fazla gözüken bir ülke olmasını tasvip etmem. E, çünkü sonuç itibariyle o çok farklı siyasi yapıların oluşturduğu bir e, örgüt. Hani e, aşırı fazla güçlü <laughs> e, diktatör demeyelim de aşırı ve fazla güçlü liderlerin buluştuğu bir <laughs> yer. E, bence Türkiye'nin e, daha Batı ile ilişkilerini e, Batı'dan gelen bir takım e, kötülükleri törpüleyerek ve milli politikalarını batılı başkentlere daha net anlatarak biraz daha e, öncelemesinde yarar var. Şangay İşbirliği Örgütü'nde biz gözlemci üyeyiz zaten veya öyle takipçi miyiz bilemiyorum. E, oradaki gruplarla zaten yakın işbirliğimiz ve ticaretimiz devam ediyor. Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri tabii ki Çin Halk Cumhuriyeti ile yaşamakta olduğu dış ticaret e, açığının kapatılması. Yani bir ülkeden siz otuz sekiz milyar dolarlık mal alıyorsunuz, dört milyar dolarlık e, mal satıyorsunuz. otuz dört milyar dolar adamın cebinde kalıyor. Bu hoş bir şey değil. Bunlara bakmak lazım.
Çok doğru konuştunuz. <laughs> Peki, e, benim şimdi sorularım bitti. Ama e, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ben ara ara size ekonomiye dair yorumlarınızı alıyorum ama e, daha sonraki bölümlerde mi konuşalım?
Şimdi ekonomiyle, ekonomiyle ilgili olarak konuşmak için biraz erken tabii. E, Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası'nın yeni başkanı neoliberal uygulamalar çerçevesinde yapılacak uygulamaları gerçekçi ekonomi olarak değerlendirdiler.
Evet.
Yani esasında bunun uygulanması ve uygulamaların tarzını belirlemek için Harvard mezunu olmaya gerek yok. Neoliberal uygulama dediğiniz piyasayı serbest bırakırsınız, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir diye yola devam edersiniz. Benim gördüğüm kadarıyla Türkiye şu anda o yola girmiş vaziyette. Yani e, geniş kitlelerin e, ücretli kitlelerin, emeklilerin, e, küçük esnaf ve orta ölçekli ticaret ve sanayi kuruluşlarının yüksek taleplerinin yüksek sesle e, dillendirileceği bir Eylül ayına doğru gidiyoruz. Yaz ayları bu şekliyle geçer ama Eylül'den sonra eğer e, ben yine bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler, piyasa kendi kendini toparlar falan diye bakarsak yanarız. Yani e, o zaman sosyal huzursuzluğun yükseldiğini görürüz. Çünkü insanlar şimdilik e, bir umutla bekliyorlar. Hani e, işte yeni bir kadro geldi seçim sonrası. Fakat Eylül, Ekim gibi ya burada da değişen bir şey yok, her şey yine benim aleyhime çalışıyor yönünde bir e, noktaya giderse hakikaten siyasetin işi zorlaşır.
Umarım tez zamanda aydınlık
Evet.
günleri görürüz. Çünkü zorluk gerçekten. Değerli vaktin. <laughs> Şimdi sesim geliyor mu size?
Evet. Evet. Ama don, evet şimdi.
Biz de evet, biraz sıkıntı yaşadım şu an ses konusu.
Heh.
Ben teşekkür ederim. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için. Çok sağ olun. Bütün sorularıma özveriyle cevap verdiğiniz için.
Estağfurullah efendim, ne demek. Teşekkür ederim.
O zaman haftaya görüşmek üzere deyip ben programımızı kapatıyorum.
Peki. Peki.
Efendim programımızın sonuna geldik. Bizler haftaya yine M beş YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağız. Sizleri de bekleriz. Hoşça kalın.